Oyuna dün itibariyle Lady Loki'nin skin'i geldi. Ancak Lady Loki'nin gelmesi bu kadar basit bir şey değil. Yani normal bir kostümden çok daha fazla anlam ifade ediyor. Bu videoda size onu kesinlikle anlatıyor olacağım. Aynı zamanda bir tane de ufak bir etkinliğim var arkadaşlar. Aranızda bir kişiye canlı yayında Lady Loki'nin kostümünü hediye edeceğim. Eğer ki daha öncesinde Lady Loki'nin kostümünü aldıysan hiç sıkıntı yok. Zaten onun miktarı kadar hediye vereceğim için yani istersen gidersin başka bir kostüm de alabilirsin. Battle Pass de alabilirsin. O tamamen senin keyfine kalmış. Hepsine bu video içerisinde değiniyor olacağız arkadaşlar. Çok uzatmadan önden sponsor, sonrasında video. Eğer ki oyun içi herhangi bir para birimine veya Steam cüzdan koduna ihtiyacınız varsa sponsor sitemiz olan Hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlarla onlarca kategorideki ürünlerden faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Site içerisinde sürekli aktif olan çekilişler bölümünden de istediğinize katılabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmına bırakmış olduğum bağlantıdan da siteye kayıt olduktan sonrasında yapacağınız tüm alışverişlerde bana destek olabilirsiniz. Şimdi videomuz devam ediyor. Şimdi ilk olarak neden Lady Loki'nin gelmesi bu kadar basit bir şey değil, hemen onu anlatmak istiyorum. Çünkü Lady Loki oyunda ilk defa tamamen replikleri baştan aşağı kendisine özel olan bir karakter. Yeni bir seslendirmen, hatta ekstra birkaç tane daha replik eklemişler yanlışım yoksa. Bu gerçekten mükemmel. Baya baya mükemmel. Normal şartlarda hatta biz bunun, yani böyle bir kostümün gelmesiyle beraber yeni bir kostüm sınıfının da eklenmesini düşünüyorduk. Yani mitik sınıfı. Ancak mitik sınıfı diye bir şey eklemediler. Oyunda yine bu kostümün seviyesi şu anda efsanevi olarak geçiyor. 2400'e satılıyor. Emojilerle falan alırsanız yanlış değilsem 2700 oluyordu fiyatı ama emoji paketine çok da gerek yok. Şimdi bu kostümle beraber arkadaşlar oyuna bir de ilk defa bir karakterin skinine özel simge geldi. Hani şu an için Lord simgesi yok biliyorum, ancak o haftaya gelecek yamayla beraber oyuna eklenmiş olacak. O konuda da bilgilendirmek istiyorum sizleri. Yani demek oluyor ki hocam ileride başka karakterlere de bu şekilde kendi seslendirmeyle, kendi Lord simgesiyle ve normal simgesiyle kostümler mutlaka gelecek. Benim şu an için en basit aklıma gelen Deadpool'un 3. filminde yanlış değilsem Ladypool'du galiba da farklı bir adı varsa bilmiyorum. Onun da oyuna gelmesini bir noktada bekliyorum. Ne zaman gelir vesaire hiçbir fikrim yok ki daha Deadpool'un kendisi bile gelmemiş. Hani Ladypool'un ne zaman geleceğini sormak da birazcık saçma oluyor ama anladınız işte. Onun yanı sıra muhtemelen başka karakterlere de gelecektir ama ne gelir şu an için aklıma gelmiyor. O yüzden ben burada size sormak istiyorum. Hani var mı kafanıza böyle bir fikir vesaire, işte abi şu karaktere de gelir kardeşim, bak şu karaktere de gelebilir dediğiniz düşünceler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Merak ediyorum çünkü bizim gerçekten izleyici kitlesinde çok sağlam çizgi roman bilen insanlar var. İlla ki onların aklına gelecektir. Bunun yanı sıra da arkadaşlar ben dedim ya videonun başında bir kişiye Lady Loki'yi etkinlikte vermek istiyorum diye. Çok güzel ve tatlış bir etkinliğim var. Eğer ki buna güzel bir katılım olursa aynısını Deadpool geldiği zaman Deadpool için de yapmış olacağım. Ama dediğim gibi tamamen katılıma göre değişecek. Hocam şimdi aslında mantık çok basit. Loki'nin ultisiyle beraber bir tane çok güzel an çıkarmanız lazım. Bu Ranked'da da olabilir, Quick Play'de de olabilir. Oradan çıkardığınız En güzel an. Mesela örneğin Loki'nin ultisiyle Strange'in ultisini kopyaladın. Strange'in ultisiyle sonrasında 5 kişiyi ultinden etkilendirip devamında öldürdün. Müthiş bir an değil mi? Bana bunun klibini YouTube'dan atarsan, yani kendi YouTube kanalına yükleyip linkini de liste dışı ya da herkese açık şekilde benimle paylaşırsan ben yayında onu izleyeceğim Cuma günü. Ve tek başıma izlemeyeceğim bu arada. Yanımda 2 kişi daha olacak. Bir de chatte sizle beraber hepimiz ortak puanlayacağız ve ortak puanlamanın sonucunda bir puan almış olacak o video. En çok puan alan arkadaşımıza da bu kostümü hediye etmiş olacağız. Bu arada belki kostümü önceden almış olabilir. Yine katılabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Çünkü ben kostümün aslında miktarı kadar bir hediye yapacağım size. Yani o yüzden istiyorsan kostüm almazsın. Başka bir şey alırsın. Belki Battle Pass alırsın. Orası artık tamamen senin keyfine kalmış. Sadece hani hem yeni yıl geldi. Kanalında neredeyse birinci yılına yaklaşıyoruz. Böyle ufak çaplı küçük bir etkinlik düzenlemek istedim. İnşallah yeni sezonla beraber de bu arada Deadpool'un gelişiyle daha doğrusu 18 vs 18 etkinliklerimize kaldığı yerden devam edecek. Orada da bir sürü insana 500-500 birimlerini etkinlikte yine dağıtıyor olacağız. O şekilde yani katılırsanız açıkçası gerçekten mutlu olurum. Hani ben bayağı bir klip izlemek istiyorum. Kliplerinizi bu arada edit de yapabilirsiniz. Yani editten kastım böyle ne bileyim komik bir montaj falan da yapabilirsin. Belki hani güldürürsen <laughs> ekstra puan falan verme ihtimali olabilir, bizim chat'in işi belli olmaz şimdi. Hani o yüzden dediğim gibi yaratıcılığınıza ve güzel anlarınıza güveniyorum. Bizim genel anlamda kitlede çok iyi oyuncular var gerçekten. Güzel klipler atabileceğinize inanıyorum. Hem de güzel bir içerik olmuş olur benim için de yayında yapmak adına. O yüzden dediğim gibi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve yarınki videoda inşallah görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın.